Herkese merhaba Spotlight.
Var Bunlar'ın 3. sezonu için toplandık.
Merhabalar hepinize.
Diziyi sadece 3 emoji ile anlatın.
Verin numaranızı anlatalım. <laughs> Nasıl yapacağız şimdi burada?
Göstereceğiz herhalde.
Ben bir tanesini, herkes birer tane söylerse emoji.
Öyle yapalım, evet, bence de.
Ben gülü koyuyorum.
Ben şöyle yapan maymun diyorum.
Kalp koyuyorum ben.
Setten ömür boyu saklamak isteseniz hangi kostüm ya da obje olurdu?
Ben bir tanesini saklıyorum zaten, aldım 3. sezonda. Altın Çilek ödülünü saklıyorum.
Ben de onu isterdim ama Kerem aldığı için saklayamıyorum. <laughs> Ben Hakuta jeli isterdim böyle bir tane.
Ben Yağlı Eller bölümünde taktığım bir gözlük vardı. Bitirgenlerin. Onu isterdim.
Peki sizce repliğini en çok unutan kişi kim?
Ben.
Yok, bunu şey diyemem.
Yok, bence de Giray ya.
Niye?
Çünkü kafası çok dolu oluyor, yoğun oluyor.
<chuckles> Biz boş kafalı.
Ezbere de çok vakit bulamıyor.
<chuckles>
Hayır, ondan değil ya.
Olabilir.
Yani biz daha bence daha çalışıp şey yapıyoruz ya da sen yazdığın için aklında kalıyor. Ben çalışıp geliyorum ama Giray daha kafası yoğun olduğu için olabilir.
Şöyle bir şey var. Senaryoları Kerem'le birlikte yazıyoruz ve bölümleri paylaşıyoruz kendi aramızda. Kerem'den gelen bölümlerde genelde şu boyutta bir sayfanın tamamını dolduracak
Evet.
Ezber.
tiratlar yazıyor.
Ki sayfada olsun ve ben az konuşayım.
Az konuşayım diye.
Evet.
Ben de onları ezberlerken sıklıkla hata yapıyorum.
Evet.
Üçüncü sezonda hangi repliğin sosyal medyada dilden dile dolaşacağını düşünüyorsunuz?
Vasistas olarak da açılabilecek pencere.
Şeklinde.
İşte bak.
Şeklinde açılabilecek.
Burada da hatırlamadım.
Gerçekten şey olarak hatırlayamıyorum şu anda.
Evet, benim de şu an aklıma gelmedi.
Yani sahneyi başlaması lazım.
Diziyi izleyen birçok kişi Seinfeld esintileri hissettiklerini söylüyor. Siz bu yoruma katılıyor musunuz?
Asla katılmıyorum.
Katılıyorum.
Ben de katılıyorum.
<laughs> Ben de katılıyorum tabii. 50 yerde söylediğimiz için tabii. <laughs> Artık kimsenin kinayeye tahammülü kalmamış.
Evet.
Yok.
Yani ironi. Abi böyle tek verip verip geçiyoruz mu cevap?
Ünlem. Anlatıyoruz mu bir şeyle?
Bilmem.
Ne yapıyoruz?
Soru
Moderasyon Cansu.
Evet, yani birazcık bahsedelim.
Buyurun. Bahsedin Cansu Hanım.
Yani ben esintiler hissediyorum.
Nerede?
Evet, <chuckles> esintileri
bahsetmiş mi oldunuz?
<chuckles> Cümle içerisinde kullan.
hissediyorum. Biraz esintiler var.
Evet, çok sevdiğimiz bir dizi Seinfeld.
Karakterler de biraz benziyor aslında.
Andırıyor olabilir, evet.
Evet. Var Bunlar dizisindeki karakterler izleyiciye sık sık acaba biz de böyle miyiz sorusunu düşündürtüyor. Peki Cansu, Giray ve Kerem olarak bu karakterlerin sizde karşılığı var mı?
Çok benzerlik ben sezmiyorum aslında.
Yani ufak ufak nüanslar vardır tabii. Yani 26 bölüm, bu sezonla birlikte 39 bölüm.
İlla bir şey benziyordur.
Yani evet.
Benziyordur illa.
Ama yani bazı spesifik özelliklerimizden yola çıkıp yazmadık hiç karakteri de.
Yok canım, yani kahve makinesi tokatlamıyoruz, birisini tavlamak için kör taklidi yapmayız ya da efendime söyleyeyim.
Senin biraz titizliğin benziyor gibi ama sanki, değil mi?
Ben titiz değilim, düzenliyim. Titiz başka bir titiz olan sensin.
Evet, titiz olan benim ama takıntı derecesinde değilsin tabii.
<chuckles> Evet, düzenli olmayı seviyorum.
Evet. Yer yer benziyor bence.
Aynen.
Genelde diziler beyaz yaka dünyasını kahve molası ve toplantı odası romantizmiyle anlatır. Ama Var Bunlar sanki işin gerçek ve sorunlu yüzünü gösteriyor gibi. Buna katılıyor musunuz?
Beyaz yakalı bir iş yapmadım hayatımda öyle uzun soluklu. Ama annem 35 yıla yakın bir insan kaynakları müdürlüğü yaptığı için oradan bazı şeyleri biliyorum. Buna evet katılıyorum. İşin arka tarafında, bu bütün komedinin arkasında yoğun bir çalışma temposu ve sanayi devriminden beri süregelen.
Ben soruyu anlamadım.
Ben mesela soruyu dinlemedim. Kendi istediğim şeyi söylüyorum.
Evet, yani senin soru cevap.
Cevap vermedim.
Soruya <laughs> uyar belki diye.
Bir dakika, bir dakika, bir daha alıyorum bu soruyu, bir dakika. Genelde diziler beyaz yaka dünyasının kahve molası ve toplantı odası romantizmiyle anlatır. Ama Var Bunlar sanki işin gerçek ve sorunlu yüzünü gösteriyor. Buna katılıyor musunuz?
Ben gayet doğru söylemişim o zaman yani.
Yani kahve molasından ve şeyden ibaret değil diyor.
Yani böyle bir sahnemiz olmadığı için mi?
Toplantı odası romantizminden.
Sen bu soruyu yazarken ne düşündün?
Ben bu soruyu yazmadım kardeşim. Öncelikle <laughs> Spotlight ekibi yazdı ya.
İşte öyle demeyeceksin. Öyle demeyeceksin. Sorumluluğu alacaksın.
Evet yani lütfen moderasyon.
Ya Var Bunlar biraz daha bu beyaz yakanın gerçek yüzünü gösteriyor diyor. Öyle sadece kahve dünya, işte kahve içme, molalar falan değil.
Kovulmalar, şunlar bunlar. Evet evet.
Buna katılıyor musunuz diyor.
Evet, daha dış dünyadaki normal konuşmaları üzerine.
Evet. Evet, aynen.
Katılıyorum.
Katılmıyorum. Hadi biz de böyle bir tezatlı katılıyorum.
<laughs> Hadi Ben de katılıyorum. Evet. <chuckles> Dizideki karakterinizle gerçek hayattaki siz arasında en büyük benzerlik ve en büyük fark nedir?
Kel olması dışında şurada görüyorum.
Evet.
O montu bile giymez mesela.
Ya şey de var yani atiktir Giray. Giray atik bir insan.
Birbirimiz açısından söyleyelim.
Heyecanlıdır yani. Heyecanlıdır.
Heyecanlıyımdır, atayımdır. O özellikleri benziyor evet.
Evet ya.
Benziyor, evet.
Hani canhıraş bir şey çalışır girdiğinde.
Mesela Cansu kararsızdır.
Benim kararsızlığım çoktur, çok benziyor.
Dizideki karakteri gibi.
Bazen takıntılarım da vardır. Arkadaşlarımı da darlayabiliyorum.
Evet.
Benziyorum galiba.
Evet, Kerem ağırkanlı biridir. Normal hayatında da çok aceleci değildir, düzenlidir.
Düzen demin
O da benziyor.
Güzel.
konuştuğumuz gibi.
Ama dizideki hallerimiz tabii bunların abartılmış, 3-5x abartılmış versiyonları yani.
Takıntıların da vardır. Evet.
Komik olsun diye yapıyoruz her şeyi.
Aynen. Egzajere.
Karakteriniz gerçek hayatta yaşasaydı siz onunla arkadaş olur muydunuz?
Olurdum.
Ben de olurdum, gayet eğlenceli.
Aynen.
Çünkü başını belaya sokup kendi zaten sonuçlarına katlandığı için bana ne yani.
Evet.
Evet. Ben belki Buket'le olmayabilirdim ya. Biraz Gıcık tarafları var.
Buket de senle olmazdı zaten, merak etme.
Bence de yani, evet. O biraz
Niye? Hangi özelliğini gıcık buluyorsun?
Bilmem, böyle arkadaşlarını biraz darlıyor. Çok böyle anne anne şeyleri var hani.
Allah Allah.
Allah Allah! Çok ilginç bir...
Eyvah! <chuckles> 4. sezon ben yokum. <chuckles>
Yok ya, garip bir karakter tanımı.
Hiç, evet, tamamen ayrıksızsınız.
Sen Giray daha
Ya, eğlenceli tarafı var. Tabii ki de çok eğlenceli ama bazen böyle, hani, size çok böyle anne gibi didaktik falan konuşuyor. Böyle işte şunu yapmayın, bunu yapmayın falan diyor ya onlar Evet.
Evet, o kadar değiliz.
<chuckles> Kendinden bahsetmiyor zaten.
O
Kendini ele verdi şu an.
Ha, pardon.
<laughs>
<chuckles> O kadar değilsin de hemen. O yani o taraflarına gıcık olabilirdim belki biraz.
Olabilir, evet.
Evet.
Evet. 1. 2. ve 3. sezonda en sevdiğiniz bölümler hangisi? Benim Hakuta Jeli %100 ve Cüce bölümü.
Güzel. İkisi de evet.
Evet.
Cüce bölümü diye bir
Ya şey...
Cüce bölümü.
bölümümüz yok.
Yok.
7 7.
Uğursuz 7 diye bir bölümümüz var.
<chuckles> Benim için cüce.
Buradan tüm boy dezavantajlı
<chuckles>
Ama bölüm adları anladığım kadarıyla çok bilinmiyor.
dostlardan özür diliyorum.
Ama herkes onu öyle biliyor o bölümün adını.
Evet.
Cüceli bölüm, korku evi falan öyle biliniyor.
Evet.
Evet, öyle biliyor.
Evet, bölümler.
YouTube'a çünkü bölüm adları yüklenmediği için.
Aynen.
Clara'nın Laneti de çok iyi bir bölüm ya.
Birinci sezonda mı, ikinci sezonda mıydı Clara?
3 sezon birden diyor.
Clara Land birinci sezon muydu?
2. sezonda.
2.
İkinci sezon.
2 kelimeli ya, oradan hesapla. Bizim dizilerimizde ilk sezon ilk kelime, tek kelime, ikinci sezon iki kelime, bu sezonda 3 kelime. Artık 78.
Bilin bakalım dördüncü.
sezonu senaryoyu verip <chuckles> kurtulacağız diye düşün.
O yüzden kimse zaten bölüm adlarıyla aklında tutamıyor.
Benim birinci sezondan en sevdiğim bölüm Modifiye. İkinci sezondan Clara'nın Laneti. Üçüncü sezondan da Karşılıklı Gol Var diye bir bölüm var. Belki izlemiş olursunuz, izlememiş olursunuz. Onu bekleyin, o güzel bir bölüm. Seviyorum.
Evet. Ben de Altın Çilek ödüllerini çok seviyorum.
Evet. Katılıyorum saydıkları bölümlere.
3.
Hani ekstra ekstra bir şey söyleyip şey olmak istemiyorum.
sezondan.
Olmayan bir bölüm uydurmak istemiyorum.
<chuckles> Evet, istemiyorum.
Spoiler verme.
Ya bunlar güzel bölümler.
3. sezonda nasıl değişiklikler bizi bekliyor?
Hiçbir değişiklik yok.
Yok, aynı. Aynı takım elbiseler.
Aynen.
Dümdüz. Yani siz de bu dizinin 3. sezonunu yazsaydınız bunları yazardınız ancak.
Aynı.
Evet.
Çünkü biz süreklilik takip etmeye çalışıyoruz hiç bozmadan. O yüzden hiçbir değişiklik yok yani. Bir değişiklik var aslında.
Kim?
Tek bir değişiklik.
<chuckles> Benim saçım yok gibi bir şey mi?
Final. Yani sezonun finali değişik.
Evet.
Evet.
Kimse ölmüyor ama.
Ya.
Kimse ölmüyor. Kimsenin ölmediği bir dizi. Karakterinizin yerinde olsanız dizideki hangi absürt durumu yaşamak isterdiniz ya da kesinlikle uzak dururdunuz?
Karakterinizin?
Karakterinizin yerinde olsaydınız dizideki hangi absürt durumu yaşamak isterdiniz ya da kesinlikle uzak dururdunuz?
Ha. Ha. Şeyi yapmak isterdim ya. Kahve makinesi tokatlamayı hakikaten saçma bir şey olur. Çok güzel sinir atıyorsun. Ki gerçekten vurdum ben aleti o sahnede. İyiydi.
Bayağı dövdüm.
Güzel.
Bayağı buralarım falan çizildi. Nasıl dövüştüysem kahve makinesi buralarım hep çizik çizik içerisinde.
Hareket etmeyen bir şey seni dövdü yani.
Ya inanılmaz ya, onu da kaybettim. <chuckles>
Ben grup terapisine gitmedim hiç. Onu grup terapisine bir kere katılmak isterdim.
Yeni sezonda karakterin başına gelen en çılgın olaylardan birini bizimle paylaşabilir misiniz? Spoiler vermeden.
Spoiler. Oraya gitmişti.
Bir de şu oldu.
Heh.
<chuckles> Çılgın olaylardan biri.
En çılgın, gerçekten düşünüyorum. Tufan'ın bir sinema bölümü var. Yani kalmak isterdim ben de sinemada. Bir gün ne olur diye.
Hımm. A, evet.
Bir de eğitim, öğretim vesaire bölümünde Samet'le Tufan'ın yaşadığı şeyi yaşamak isterdim.
Onu ben de isterdim,
Evet.
Geçmişe dönük.
evet, bak. O güzel bir bölüm, evet. Dizinin izleyicilerinden gelen hangi yorumlar veya tepkiler sizi çok etkiledi? 3. sezonda hayranların beklentilerini nasıl karşıladınız?
Ekşi Sözlük'te yazılanlardan ama acaba?
İyi veya kötü, olumlu tepkiler nasıl etkiledi?
Ha.
Olumlu olduğu kadar olumsuz da bir sürü şey yazılıyor ama çok
Evet.
Tabii.
fazla olumludan da etkilenmemek, olumsuzdan da etkilenmemek gayesinde oluyoruz genel olarak.
Hı hı.
Ne biliyorsak, canımız ne istiyorsa onu yapıyoruz yani.
Vakit ayırıp yorum yazan herkese teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz tabii ki.
3. sezonda hayranların beklentilerini de bence karşıladık. Yani 1 ve 2'yi aratmayacak, hatta keyifli bir sezon geliyor bence.
Dur be, dur hemen deme.
Dur dur, iddialı konuşma.
Dur ya, dur, öyle şeyler yapamayız biz.
İddialıyız.
Güzel sezon oldu, güzel.
Güzel sezon geliyor, evet. Bu kadar. Teşekkür ederiz Spotlight ekibi.
Teşekkürler, çok sağ olun.
Sağ olun.